Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve gerçekten özel bir video ile karşınızdayım. Bulut uzun zamandır bak yanımda görünmüyordu.
Buradayım artık. <laughs>
Bir sebebi var, anlatabiliyor muyum? Hani böyle double kamera falan bir sebebi var, anlayacaksınız dostlar. Şimdi elimizde bir... Oğlum kedi ne yapıyor? <laughs> Kedi bir dur anasını dikkat.
Ama ben mouse'u yakalamaya çalışıyorum sandım.
Ben de ben de o yüzden korktum. Elimizde bir hesap var ki dostlar, bildiğiniz gibi geçen gün üç tane buz diyarı aldık. Neden? Bakın hesapta hiç geliştirilebilir yok ve bu hesabın sahibi Bulut, inanır mısın? on bir yaşında.
on bir yaşında.
Evet, on bir yaşında buz diyarında change var dostlar.
Wow. <laughs>
Geçen gün üç tane aldık ve inanıyorum ki bu on bir yaşındaki kardeşimize de hesabın sahibi dostlar dediğim gibi on bir yaşında, on bir yaşındaki kardeşimize de eminim ki alacağız. Şöyle on bir yaşındaki kardeşimizin fotoğrafını da göstereyim. Böyle <laughs>
Emin misin abi?
Söyleyeyim, tamam, topluyorum hemen. Bu abimizin adı Zeki. Zeki abimiz hesabın asıl sahibi ama artık oyunu oyunu şeyleri salmış, sıkılmış, yeğenine vermiş. on bir yaşındaki Miraç kardeşime buradan selam olsun. Miraç'cığım gözlerinden öpüyorum. Burada komik olsun diye açtım, yoksa biliyorum.
Hayır, şuradan gördüm, şok oldum bir.
Rizeli bu arada, dikkat et.
Dedim çocuk.
<laughs> Rizeli.
Oo.
Sen Ordulusun bilirsin aynen.
Yakın bize. <laughs> Yakın bize.
Siz sıkıntılı adamlarsınız.
Bak bizim elli iki, bunun elli üç.
Aynen elli iki elli üç.
<laughs>
elli iki mi lan Ordu? elli iki.
Orada elli iki.
Ha.
Tamam.
Emin misin?
Evet.
Allah Allah. O, ya oğlum sanki alfabetik sıra değil de yakınlar diye olmuş gibi olmuş.
Ortada yaşıyorum abi. <laughs> Harbiden.
Ha, hesapta dostlar şunu söyleyeyim. Hiç geliştirebilir yok. Ve hesapta dostlar inanılmaz güzel birikim var. Her zamanki gibi seri seri açacağız. sekiz yüz on altı tane var.
Yukarı gel bak, yine dikkatimi çekti bir şey.
Ne? Popülerlik mi?
Bak gel gel aşağı gel. Bak kırmızı.
E, ne? Oo, oo, ama kırmızıya bu destansı alınıyor ya, o yüzden harcamayalım.
Aa doğru.
Şu an destansı alınıyor.
iki yüz kırk tane vereceğiz.
kırk tanesini harcarız her neyse. Ee, dediğim gibi bunlar var dostlar. Şimdi bu kamera niye var?
Ha niye var abi burada?
Bu kamerayı niye buraya diktik?
Buradaki topluluk gerizekalı. Eller havaya. <laughs> Ben geldim.
Arkadaşlar, Avustralya'lardan iki bin kilometrelerden canımız kanımız Kara Orhan <laughs> dostlar şu anda yanımızda.
O geldi.
Böyle bir sürpriz yapalım dedik size.
Ne yapıyorsunuz lan?
Çünkü biz dostlar ilk defa yüz yüze görüştük ve hani heyecandan şey aklımıza şey bir YouTube içeriği üretmek gelmedi.
Sen ne yapıyorsun? Hoş geldin. Adam ya.
Böyle bir sürpriz ayarlayalım dedik. Bugün dostlar Orhan da bizde. Buradaki topluluk gerizekalı muhabbetini hatırlamayan varsa Ahmet koy.
Oğlum en üstteki gerizekalı kim?
Orhan.
En üstteki gerizekalı kim?
Orhan diye böyle.
Oğlum bir çıkın oradan.
Yine üstüne.
Gerizekalılar. Oradaki topluluk gerizekalı. Oradaki topluluk gerizekalı.
Orhan Bey buyurun yeriniz.
Yıkılmış, yıkılmıştık ya.
Yerinizi ayarladık önceden.
Orhan Bey buyurun. Orhan Bey.
Dur yeni aldım.
Buyurun Orhan Bey.
Maskarayla geldi arkadaşlar Orhan Bey.
Orhan Bey masaj yapıyorum ben.
<laughs>
<laughs> Hemen masajınızı yapıyorum.
İyi geldi.
Arkadaşlar adam iki bin kilometre geldi.
iki bin kilometre değil.
Maskarayla
Hani gerçekten kankacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canımsın, eyvallah. Bugün senin Avustralya'dan zaten soğuk oralar.
Sen de. Buz gibi.
Kesinlikle buz diyarı alırız bence bu hesabı.
Hadi kardeşim Avustralya'dan geldiğiniz için
Yüzde yüz alacağız ya.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Avusturya hediyesi.
Ne yapıyorsun?
Avusturya'dan gelenlere bunu veriyoruz direkt.
Bekle başka.
Oğlum ben bunu nereye oturacağım?
Yanında bir tane de kitap hediye ediyorum sana.
Ne yapıyorsun oğlum?
Okursun Hediye veriyorum. Bak.
Bu ne?
Gitar var, onu da veririm birazdan.
Dur, dur artık Allah seni.
Ama bir dakika dur o. Oha, yılın en iyi Avusturya'dan gelen kişisi. Buyur kardeşim.
Ver onu da.
Ödül takdim ediyorum. Bravo.
Arkadaşlar burada bugün kargo ile geldi. Bunu kim gönderdiyse ortaya çıksın. Yılın en iyi yayıncısı ödülünü vermiş bana.
Harbi.
Kim gönderdi bilmiyoruz. Best streamer falan yazmış. Kim gösterdiyse ortaya çıksın. Instagram Vural Üzül yazın bana. Oğlum kim göndermiş kanka bunu ya, baksana.
Vermeyeceğim bana.
Bence değil o.
Yılın en iyi Avustralya'dan gelen kişisiniz efendim, buyurun.
Ben bunu aldım götürürüm.
Yalnız ben Avustralya dedim. Avustralya kıta mı? Kıta amına koyayım.
Ben de Avusturya'yım.
Avusturya.
Avusturya. Her neyse. Tamam, oradaki kamera arkadaşlar Ahmet Can'ı daha fazla yormayayım. Ahmetciğim teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ ol.
Görüşürüz.
Tamam Ahmet, artık yakınlaşma bu kadar. Git artık Ahmet. Kapattın mı Allah cezası? Ne güzel şov yapıyorum. Kardeşim şuradan kendini kontrol edebilirsin. Gayet problem yok. Arkadaşlar özel bir video gördüğünüz gibi lütfen Lütfen birer tane like atmayı unutmayın. Bu videoya bomba bir like bekliyorum. Geçen kasa açılımı üç tane M dört aldığımız kasa açılımı yirmi bir bin like gelmiş. Ellerinize sağlık, teşekkür ederim. Başlayalım kanka. Kanka hesapta hiçbir geliştirilebilir yok. Bulut geçen üç tane aldık.
Evet.
Bugün bir tane de olsa kesin almamız lazım. Ama önce bir U C yüklemesi yapalım hemen. Şimdi sevgili dostlar şöyle bir bakalım. yüz on dört tane premium var. Zaten bir önemi yok bunun. Premium'da geliştirilebilir var ama M iki zaten. Ama iki defa verse güzel olur. Malzeme olarak döner bize. Malzeme sandığı yok galiba lan bu. Sadece şey var galiba. Ha evet, malzeme sandığı da yok.
Yok.
Sadece klasik lan, tam bir buz diyarı açılışı olacak harbiden. O zaman premium'dan bir kurtulalım hızlıca. Şöyle çok hızlı bunu geçeceğim direkt. bir, iki, üç. Oyunun sesi biraz kısalım. Ne diyorsunuz Orhan Bey? Buz diyarı gelir mi?
Bence de çıkacak.
Oha, bu arada var ya her on...
Fışkırtıyor.
Değil mi şans?
Oğlum her... What?
Ben buradayım. <laughs> Ben buradayım. Devam et.
Lan ne oluyor oğlum?
<laughs>
Her onlu da bir şey verdi arkadaşlar. Tamam. Bu bitti. dört tane kaldı. Onu da açalım. Yani ne derler ona? Şeyin neredeyse hepsini aldık ya. Koskoca premium sandığın dostlar neredeyse hepsini aldık. Bunu da açalım şöyle. Tamam, güzel. Burası bitti. Şimdi olayımız burada beyler. Bir tane buz diyarı bu on bir yaşındaki kardeşimize almamız lazım. Bir şekilde abi. Geç açık biliyorsun ki bu ama bir, bence kapatalım.
İlk onluyu Orhan vursun mu?
İlk onluyu Orhan vursun.
Değil mi?
Ben şunu ona şey yapayım.
Bir farklılık olsun.
Mouse'u Orhan Bey'e verdim.
Avusturya'dan.
Efendim şöyle birikimden. Buyurun.
Çıkacak mı?
Kanka bilmiyorum artık senin buradaki topluluk geri zekalı.
Patlatmayacağım Orhan.
Oradaki topluluk geri zekalı.
Yani buradaki topluluk gerizekalı.
Hadi oğlum.
İkide çıkıyor mu?
Yani çıkmaz herhalde ilkinden. Öyle beklenti yok.
İlkinde çıkmaz ama şöyle bir tane gençliği çıkmaz. Ama şöyle bir anda geçen gün nasıl üç tane çıktı?
Geçen gün harbi seri seri geçti gibi abi.
Geçen gün acaba çok mu şanslıydık?
Bilmiyorum abi. Fenaydı.
Şöyle biraz geçti gidelim arkadaşlar, bir şey vermiyorken bence. Aa bu arada geçen gün arkadaşlar şöyle bir kombin yapmıştım. Ananı avradım, ne oluyor? Evet, devam edelim şöyle bir. Bir şey vermiyor. Oo!
Çak.
Orhan şansı.
Oğlum işte bu ya. İşte bu.
Ben de buz gibi ülkeden geldik. Buz diyarı çıkartmasak olmaz.
Oh.
<laughs>
<laughs> Oğlum yine başından aldık ya.
Harbiden.
Abi yine baştan aldık. Bu ne?
Bak bu bak yüzde iki yüz işe yarıyor artık ya, şu şans var ya.
Şans harbiden yarıyor arkadaşlar.
Bir tane daha çıkar bence ya.
Gelir bu arada.
Bir tane daha gelir mi? Yok mu bu dört yüze kadar falan gelmezse buz diyarını almam elime.
Mantıklı.
Kanka şaka gibi değil mi? Yani sende yok değil mi mesela?
Bana çıkmaz. <laughs> Yok ki vallahi.
Arkadaşlar Orhan'ın hesabında maskara falan var yanılmıyorsam.
Maskara var, her şey yok.
Yani bayağı bir ölüm mesaj silah var, çok fazla set var. Gayet güzel bir hesap yani, öyle söyleyeyim size. Ama ve lakin buz diyarı yok ve şu anda dostlar biz bir hesabı ücretsiz bir şekilde çıkarttık. Yani inanamıyorum harbiden ya. Kanka al biraz vur ya. Al biraz vur.
Çiftten hasta diye. <laughs>
Al biraz vur bakalım öyle. Öyle bir sohbet eşliğinde.
<laughs> Sohbet muhabbet eşliği.
<laughs> Vallahi arkadaşlar yine buz diyarı aldık ve Miraç arkadaşlar, yani bu hesabı kullanan kişi bu oyundaki en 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 beğendiği şey, her şeyden en çok X suite'lerden bile en çok buz diyarını beğeniyormuş abi çocuk.
Dur bende çıkmaz.
O yüzden şu an çok mutluyum.
Normal ya.
Miraç'cığım buradan kalp. Sizler dostlar lütfen like atın.
Aha, pastacı.
Söz vermiştim bildiğiniz gibi pazar günü. Dedim ki eğer çok like gelirse <laughs> yok, iki gün sonra bir daha açıyoruz dedik Bulut, hatırlıyorsan.
Orhan'ı getir. <laughs> Evet.
Evet ve iki gün sonrasında hem de Orhanlı yani, anladın mı?
Direkt aç.
Şey ekstra. <laughs> dört yüzlere geldik. Bir dört yüzün e, altına iner gibi olursa dostlar silahımı çekeceğim. Buz diyarını.
Çık lan hadi. <laughs>
Abi bu Change Bulut harbiden işe yaramış lan.
Yaramış ya bak, net yaramış abi. Böyle bir şey olabilir mi?
Gerçekten yaramış abi.
Direkt veriyor.
Kaç kaldı?
Direkt veriyor. Bir de bir tane daha vur kanka.
dört yüz on.
Tam dört yüzdeyiz.
on abi.
Tamam. Şimdi.
Reis geliyor.
Bulut sana zahmet.
Ben alıyorum.
<laughs> Arkadaşlar herkes susacak.
Saniye. Dur. Bismillah de önce bunu eline alırken.
<laughs> Bismillah.
Al abi.
<laughs> Abi bir şey soracağım. Royal Pass'ı kırk dokuz seviye mi oldu? Bana mı öyle geldi? Nasıl o kadar hızlı git atladı la kanka?
Kaçtı ki?
Bu işe klasik sandık.
Oğlum sezon daha dün geldi ya.
Abi.
Klasik sandık açtın ya.
<laughs>
<laughs> Daha dün geldi Royal Pass, şu an kırk dokuz seviye.
Doğru mu abi?
Klasikten değil mi? Arkadaşlar herkes susacak. Buz diyarı konuşacak kardeşim.
Aynen kardeşim, Aras Kargo aç kapıyı.
Şöyle onlusuna bir tane şöyle bir tane de şuradan bak bu sefer böyle. Abi bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Geçsiz.
Evet, geçsiz. <laughs> Geçsiz vurmalı. Şöyle.
Oh! Hadi bakalım.
Yok mu çıkması?
Kanka geçen gün oldu.
Geçen çıktı.
Yani e, geçen gün çıkartamadık çıkartamadık. Bunu elime aldım. İkinci onlu da buz diyarı aldım. Hadi oğlum devam. Arkadaşlar şöyle geçli bir açılış devam edeceğim bununla. Buz diyarıyla. Aa ne oldu? İki tane açtı ha.
Aa lan geldi. <laughs> Kesin geldi, göremedim.
Lan gelmiş olabilir ha. İki tane açtı. Bak Bora öyle bir bug var.
Evet. Yok tamam.
Tamam gelmemiş. Bora öyle anlamsız bir bug var arkadaşlar. Oğlum bir tane daha alalım lütfen lan. Hadi lan oyun. Bir tane daha alalım. Bir tane daha alalım.
Gelebilir ya, üç yüz altmış kasa.
Gelebilir ya. Vallahi gelebilir. üç malzeme eder arkadaşlar. Geliştirirken işimize yarar. Hadi oyun. Yapabilirsin. Hadi. Bak beni delirtme. Bir tane zaten aldık da arkadaşlar. Bir tane zaten aldık ama.
Biz artık ikinciye zorluyoruz.
Evet artık ikinciye zorluyoruz videolarda. Şöyle elimde kalsın arkadaşlar. Elim yoruldu çünkü bunu basmaktan. iki yüz seksen, iki yüz yetmiş, iki yüz altmış, iki yüz elli, iki yüz kırk. Kardeşim bak yapabilirsin. Bir tane daha atabilirsin. Bir önceki açılımda üç tane aldık biz. Rica ediyorum hadi. Hadi lan. Bir önceki hesapta kanka buz yok. Düşün bir tane alıyoruz, üstüne iki tane daha alıyoruz. Ya bedavaya altı malzeme altı buz diyarı. Ne demek bu ya? İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz dostlar. Al kalanını sen vur kanka. yüz kırk tane kasa kaldı.
<laughs> Çıkmaz ki şimdi.
Al. Ben de şu buz diyarını arkadaşlar kameraya doğru mu tutayım?
Çıkar mı çıkar, şans yok.
Çıkabilir. Hadi oğlum.
Öyle o Avusturya soğuğunu oraya.
Hadi oğlum.
<laughs>
Avusturya soğuğu.
Bu ne lan?
Çok çöp atıyor değil mi?
Vallahi çöp atıyor.
Oy! Bu set çok güzel.
Güzel. Güzel.
Bir tane daha ver.
Son otuz.
yirmi on.
yirmi.
Bunu, bunu da bulut bas.
Bulut geç kapat öyle vursan onu.
Geçi kapatıp vururum bunu direkt.
Geçi kapat. Vur anasını satayım. Arkadaşlar bulut bastı. Siz görmüyorsunuz.
İnandım mı aslında?
Yok mu lan?
Vallahi inandım.
Ben de inandım bu arada şu an. <laughs> Hayır.
beş yıllık daha basarım bak. <laughs> Gönderiyorum bunu isimsiz bir şekilde.
Gönder abi bunu.
<laughs> Al abi.
Vallahi arkadaşlar bir tane aldık. Onu da onu da alamayabilirdik.
Aldık ama biz.
Sonuçta şu anda hesapta artık buz diyarı var beyler. Şimdi bize herhangi bir şekilde bir tane malzeme var. sekiz tane malzeme lazım. sekiz tane malzemeyi sekiz K U C'ye alabilir miyiz nokta com. Bence alamayız. <laughs> Onu söyle.
O sekizli şeye hiç girmeyelim.
Evet, o sekizli şeyden alamayız kesin.
Bunu boş ver. Aynen. Bu ne abi? Buna girelim.
Vektör kasası. Yani verme şansı var bu arada. Burada buraya hiç bulaşmayalım. Bu, bu, burası mahvediyor.
Bunu bunu boş ver direkt.
Ya burası silah olanlar için iyi. Bu da var aslında.
Hmm.
Abi bu dört yüz elli bak. Oğlum niye öyle bir fark var?
Harbiden. Ya silahtandır belki.
Bununki dört yüz elli. Şimdi burası dört yüz elli, burası beş yüz kırk. Bu fark niye var kanka?
Setler
U
Bence silahtan dolayı.
olabilir mi ya da K doksan olabilir bence de.
Bence Kar doksan sekiz daha güzel ha, o yüzden.
Tam daha güzel işte. <laughs> Daha pahalı yani.
Hangisi daha çok malzeme atar lan acaba? İkisini de açmadım ben, bilmiyorum.
Vektör. Daha ucuz. Daha ucuz.
Vektör mü?
<laughs>
Hadi lan sekiz tane malzeme lazım arkadaşlar.
Bir tane geldi, rahat ol.
bir.
Bir.
bir. Hadi yedi. Ye. Oo, oo helal.
Aa tamam güzel.
Bir sonraki
İkisini birden veriyor.
Aynen çok iyi.
silahlar da şey yedi. Beyler yedi kaldı. Hadi oğlum altı kalır mı?
Altı.
altı. Şuradan altı kalsın lütfen, boya verme.
Buradan altı kaldı zaten.
Sa- sadece malzeme, sadece malzeme, sadece malzeme.
Geldi geldi açtan da.
<laughs> Sen konuşma.
<laughs> Böyle deyince oluyordu ya.
altı. Lan oğlum altı. altı.
<laughs> Altı.
Altı.
beş. Şuradan beş ne olur, beş ne olur.
Şu an vermesi lazım ama.
Evet ne olur beş, ne olur, ne olur, ne olur. Yes bebeğim beş.
Tamam.
Hala olur var.
Var.
Hala olur var.
Dört.
dört. Oğlum.
Oğlum atma artık set.
Abi hepsi set atıyor, o yüzden silah atmıyor ha.
Aa, verdi her şeyi bu arada.
dört. Yes dört.
Dört.
Alttan üç olur. Buradan üç olur mu?
Buradan üç olması lazım.
Alttan üç olur, bir yerden üç olsun. Hadi oğlum şuradan lütfen.
Verme boya verme boya verme boya verme boya verme.
Yes!
Güzel üç.
üç. iki kalır mı?
Kalır.
İki çok zor.
iki kalır mı?
Çok zor ki. <laughs>
Şuradan bir iki iki bir şey. Hadi oğlum oyun.
Bir tane at lan. Bir tane atsın.
Bir tane at lan.
Atar mı?
Atmadı. Arkadaşlar biz ufak bir yükleme yapalım hemen. Size zahmet. Ee, bekleyin. <laughs> Niye bekliyorsunuz ki diye bir şey var.
Hadi şunu bir açsanız.
Dur şunu bir açalım. Bel- belki üç bir anda üç malzememiz mi kaldı bizim?
<laughs> Evet şu an.
Yok mu bir tane <laughs> verip Bulut.
<laughs>
Direkt <laughs> Orandan bir info geldi, hiç belli olmaz.
Kaç
on sekiz U C'lik gönderdim. Yok tamam. Şimdi arkadaşlar biz hemen geliyoruz. Şimdi sevgili dostlar dört bin U C daha ekledik. Gözüme bir şey girdi bu arada o esnada. üç tane malzemeye ihtiyacımız var. Bence alırız beyler.
İki tane şu an. İki
Biri geldi.
iki tane lazım.
tane rahat.
Bir tane lazım.
Bir tane.
Şu altı dolduralım.
Tamam o alttan zaten garanti o alttan zaten.
Aldık mı diyorsun Bulut? Garanti diyorsun.
Garanti bak ben vermem.
Boya çıkma ihtimali yok diyorsun.
Sıfır. <laughs> Bizim bakış.
<laughs>
Sen gitme. <laughs>
Bana kalırsa direkt shop'tan çekelim.
Nasıl ya? Mantıklı bütün uca bitmedi şimdi.
Evet, bütün U C bitebilir çünkü arkadaşlar. Direkt bir shop'tan malzeme. Zaten kasadaki her şeyi aldık beyler bu arada.
Harbiden <laughs> kasa komple hesapla şu an.
Kasayı komple aldık. Şuradan bir on U C'lik göndermem yok mu? <laughs> Şuradan bir tane daha mı? otuz U C mi? Gönderelim bakalım.
Uyguna gönderiyorsun.
Tamam.
<laughs>
Uyguna gönderdim arkadaşlar. Şimdi Ee, Shop'tan alalım dostlar biz bunu.
Mantıklı.
Nerede abi? Heh, buradan dostlar beş yüz altmış sekiz U C'yi alalım, kurtulalım. Şeydeki her şeyi zaten aldık. Kasadaki, o yüzden onu açmamızın bir manası yok. Kameramı biraz sağa çektim. Buz diyarımız abi, inanamıyorum ya. Vallahi yine aldık. Ve Miraç kardeşime buradan öpücükler.
Ve
Canım benim. Güle güle kullan. Ölüm mesajına da getirdik abi. Artık bizden bu kadar. Şöyle set met de yaptık. Aa bak, kurt çantası. Oha, full çanta çıkmış böyle bu arada. Oy bak şöyle bir kombin. Sırt çantalarını ve şeyleri gösteri açalım.
aç.
Başlık da geldi galiba. Bize bir şeyler geldi bayağı da. Oğlum bu tip ne ya? <laughs> ya, ya. <laughs> Miraç. Oğlum bu nasıl bir tip Miraç?
Saç gelmişti bir sürü.
Değil mi?
Bayağı bir saç geldi.
Oo, aa bu Royal Pass.
Ha şunlar bunlar.
Of, çok iyiymiş de bu seti olmadı sanki kanka.
İyi geldi.
Tek başına çok iyi saç. Bak mesela bu bunun seti.
Bu bunun aynen.
Eline buz diyarını alsak nasıl durur? Oy, bence kıyak.
Bak arkaya kurtu kurtu koy.
Aa, bir dakika, çanta. Evet, kurt.
Bu buna, ona gider yani. Of.
Oy.
Bak böyle oldu, fena oldu.
Mükemmel oldu çar. Bu arada arkadaşlar üç tane buz diyarı çıkarttığımız hesabın sahibi daha video yayınlanmadan ben abi işimiz bitti girebilirsin yazdım. Ve bana ne yazmış biliyor musun? Kardeşim benim, yemin ederim ki başka birinin hesabına girdiğimi zannettim. Çok ne kadar teşekkür etsem az demiş ve benim için öyle bir mutluluktu ki anlatamam. Bu hesabı da aldık, geliştirdik. Kankacığım senin şansına da biraz. İyi ki buradaydın. <laughs>
Ben gidiyorum, şaşırdım ya.
O sonra da
Orhan dostlar yarın gidiyor. Yani kısa sürdü aşkımız ama sorun yok. Dediğim gibi biz de ilk defa yüz yüze görüştük. Hep oyundan ve Discord'dan falan takılıyorduk her zaman. Ee, yaklaşık üç yıldır falan ekipte zaten. Kankacığım görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz. Herkese selamlar.
Heh, tamam. Kendinize iyi bakın dostlar. Videodan çıkmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.